İl Milli Eğitim Müdürümüz Murat Mücahit Yentür, 1. Ordu Komutanı Orgeneral Metin Tokel'i ziyaret etti. Reşit'in Dünyası adlı bilim ve edebiyat temalı dergi, Fatih Büyük Reşit Paşa Ortaokulu öğrencileri tarafından İl Milli Eğitim Müdürümüz Murat Mücahit Yentür'e takdim edildi. Valiliğimiz koordinesinde yürütülen Ödev Evleri projesi kapsamında Valimiz Sayın Davut Gül Başkanlığında İl Müdürümüz Yentür ve kurum temsilcilerinin katılımıyla İl AFAD Merkezi'nde bir toplantı yapıldı. İl Müdürümüz Yentür, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli eğitimlerini Ali Nar Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde ziyaret etti. İstanbul'da inşa edilecek iki yeni okulun planlaması için İl Müdürümüz Yentür, merkez yöneticileri ve eğitim yöneticilerimiz İstanbul Finans Merkezi'nde değerlendirme toplantısı düzenledi. Spor Şehri İstanbul Projesi, Türkiye Yüzyılı Okul Spor Kulüpleri Ligi değerlendirme toplantısı, Valimiz Sayın Davut Gül, İl Müdürümüz Yentür ve ilgili kurum müdürlerinin katılımıyla İstanbul Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde gerçekleştirildi. Okul Sporları Basketbol Genç Erkekler İl Finali, Valimiz Sayın Davut Gül, İl Müdürümüz Yentür, İl Protokolü, eğitim yöneticileri, öğretmen ve öğrencilerimizin katılımıyla Ahmet Cömert Spor Salonu'nda yapıldı. İl Müdürümüz Yentür, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı İstanbul Bölge Müdürü Sayın Efe Murat Erbaş'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu, eğitim işbirlikleri görüşüldü. Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası temalı sergi, Zeytinburnu Şehit Ömer Cankatar İlkokulu öğrencileri, Vali Yardımcımız Sayın Mustafa Kaya ve İl Müdürümüz Yentür'ün katılımıyla müdürlüğümüz sergi salonunda gerçekleşti. İl Müdürlüğümüzce düzenlenen çocuk ve ergenlerde bağımlılık, koruyucu ve önleyici yaklaşımlar çalıştayı Beyoğlu Öğretmen Evi'nde paydaş kurumların katılımıyla yapıldı. Bağcılar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Hyundai Gövde Teknolojileri Laboratuvarı açılışı, Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürü Sayın Ali Karagöz, Vali Yardımcımız Sayın Mustafa Kaya ve İl Müdürümüz Yentür'ün katılımıyla gerçekleştirildi. Tercihim Türkçe Projesi kapsamında Türkiye-Romanya Eğitim İşbirliği Ziyaret Programı Müdürlüğümüz Tuna Salonu'nda yapıldı. Gazeteci, eğitim yazarı ve televizyon programcısı Abbas Güçlü, İl Müdürümüz Yentür'ü ziyaret ederek İstanbul'daki eğitim faaliyetlerini ve geleceğe yönelik projeleri değerlendirdi. Uluslararası Fatih Sultan Mehmet Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin öğrencilerince düzenlenen Fatih Meclisi organizasyonu, Milletvekillerimiz İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Necmettin Bilal Erdoğan, İl Müdürümüz Yentür ve eğitim camiamızın katılımlarıyla başladı. 3 gün süren oturumlarda hazırlanan raporlar ilgili kurumlara sunulacak. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ve İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi arasında lisansüstü öğretmen çalışmaları kongresi işbirliği protokolü imzalandı.
Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Cumartesi Atölyeleri, Profesör Doktor Vefa Taşdelen ve Doçent Doktor Özkan Sapsağlam'ın sunumlarıyla İl Müdürümüz Yentür, eğitim yöneticileri ve öğretmenlerimizin katılımıyla Bağcılar Ragıp Akın İlkokulu'nda gerçekleştirildi. İl Müdürümüz Yentür, Üniversite Okulumda, Okulum Üniversitede projesi kapsamında akademisyenler ve üniversitelerin eğitim fakültelerinde öğrenim gören öğretmen adayları ile bir araya gelerek deneyimlerini paylaşan öğretmenlerimizi dinledi. Valiliğimiz ve İstanbul Çocukları Vakfı işbirliğiyle düzenlenen Türkiye Yüzyılı Çocukları Buluşması kapsamında başarılarıyla bizleri gururlandıran öğrencilerimiz, Valimiz Sayın Davut Gül eşliğinde Bozdağ Film platolarını ziyaret etti. 15. eTwinning Ulusal Konferansı, başarılı projeler yürüten öğretmenlerimizin katılımıyla Antalya'da gerçekleştirildi. İlimizi temsil eden öğretmenlerimizi tebrik ediyoruz.